Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda on beş Temmuz ayının on iki burcun yorumu yer alacaktır. Bugün gökyüzü her birimize farklı bir mesaj sunuyor. Kimi için yeniden doğuş, kimi için derin bir farkındalık zamanı. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. on beş Temmuz iki bin yirmi beş Salı, Aslan Burcu. Saygıdeğer Aslan Burçları, on beş Temmuz Salı günü sizleri güçlü enerjiler ve derin dönüşümler bekliyor. Bugün, güneşin güçlü etkisi altında, sahnede siz varsınız. Kendinizi ifade etme, liderlik etme ve yaratıcılığınızı ön plana çıkarma zamanı. Ancak bu enerjiyi dengeli kullanmak, hem çevrenizle uyum içinde kalmak hem de içsel dengeyi sağlamak adına kritik. İş ve kariyer. Kariyer alanında bugün kendinizi ispatlamak için fırsatlar kapıda. Yaratıcılığınız ve karizmanız iş ortamında gözleri üzerinize çekecek. Yeni projelerde başrolü almak, takımınızın motivasyonunu artırmak sizin elinizde. Ancak otoriter tavırlardan kaçınmakta fayda var. İş arkadaşlarınızla kuracağınız sağlıklı iletişim, uzun vadeli başarılarınızın anahtarı olacak. Ayrıca, bugün uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirmek için zaman ayırabilirsiniz. Planlarınızda esneklik göstermeye açık olmak, sizi beklenmedik olumlu gelişmelere taşıyabilir. Sağlık. Sağlık açısından bedeninizin ihtiyacı olan enerjiyi doğru yönetmeniz gereken bir gün. Ani stres ve aşırı yüklenmelerden kaçınmalısınız. Kalp ve sırt bölgesine yönelik hafif egzersizler, yoga ya da nefes teknikleri bugün çok faydalı olacaktır. Özellikle akşam saatlerinde zihninizi sakinleştirecek meditasyon seansları rahatlamanıza yardımcı olur. Beslenmenizde doğal ve hafif yiyeceklere yönelmek, enerjinizi dengede tutmanızı sağlar. Uyku düzenine ekstra özen gösterdiğinizde, gün içinde kendinizi çok daha zinde hissedeceksiniz. Aşk ve ilişkiler. Aslan burçları için bugün ilişkilerde samimiyet ve içtenlik öne çıkıyor. Partnerinizle aranızda doğrudan ve açık bir iletişim kurmak, var olan küçük kırgınlıkları gidermek için mükemmel bir zaman. Bekar aslanlar ise sosyal çevrelerinde beklenmedik yeni tanışıklıklar yaşayabilirler. Özgüveniniz ve enerjiniz bu dönemde sizi çok çekici kılıyor. Ancak karşı tarafın duygu dünyasına da empatiyle yaklaşmanız, ilişkilerinizde sağlam temeller oluşturmanızı sağlar. Aile içi ilişkilerde ise liderlik rolünüzü sevgiyle dengelemek huzuru getirir. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün, kendinizle ilgili derin farkındalıklar kazanabileceğiniz bir gün.
İçsel gücünüzü keşfetmek, sınırlarınızı test etmek ve gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmak için eşsiz fırsatlar var. Ego ve benlik arasında sağlıklı bir denge kurmanız, hem ruhsal hem de günlük yaşam kalitenizi artıracak. Yeni hobiler ya da sanatsal uğraşlar sizi duygusal olarak besleyecek ve yaratıcı yanınızı besleyecek. Özellikle yazılı veya sözlü ifade becerilerinizi geliştirmek için adımlar atmak, ilerleyen günlerde size çok büyük avantaj sağlayacak. Aslan Burcu olarak on beş Temmuz günü parla ama alçak gönüllü kal mesajını unutmayın. Liderlik etmek için önünüzde büyük fırsatlar var. Ancak bu gücü çevrenizdekilere ilham vermek için kullanmak sizi daha da yüceltecek. Sizin ışığınız etrafınızdakilere yol gösteriyor. Bugün o ışığı dengeli ve bilinçli yakmak size büyük kapılar açacak. Hazır ve donanımlı bir şekilde ilerlemek, Aslan burçlarının bugününü en verimli şekilde değerlendirmesini sağlayacak. Gücünüzü ve karizmanızı her an kontrol ederek kullanmak, hem kişisel hem profesyonel yaşamınızda kalıcı başarılar getirecektir. on beş Temmuz iki bin yirmi beş Salı, Başak Burcu. Saygıdeğer Başak Burçları, on beş Temmuz Salı günü sizler için yoğun ve detaylarla dolu bir yolculuk başlıyor. Zihninizin keskinliği ve analitik yeteneğiniz bugün en büyük güçleriniz olacak. Günün enerjileri, sizi hem iş hem de özel yaşamda derinlemesine düşünmeye ve mükemmeliyetçi yaklaşımınızı ön plana çıkarmaya yönlendiriyor. Hazır olun. Bugün titizliğiniz ve disiplininizle fark yaratacaksınız. İş ve kariyer. Kariyer alanında Başak Burçları için bugün büyük bir odaklanma zamanı. Detaylarda gizli fırsatları fark etmek, projelerinizi başarıya taşımanın anahtarı olacak. İş ortamınızda düzeni sağlamak ve kaosu yönetmek için liderlik vasıflarınızı kullanabilirsiniz. Yaratıcı problem çözme yeteneğiniz, özellikle karmaşık durumlarda takımınıza rehberlik etmenizi sağlayacak. Ayrıca, bugün iş yerinde yeni sorumluluklar üstlenmekten çekinmeyin. Bu adımlar kariyer basamaklarını tırmanmanızda size büyük avantaj sağlayacak. Fakat mükemmeliyetçi tutumunuzu aşırıya kaçırmamaya dikkat edin. Küçük detaylarda takılıp büyük resmi kaçırmak enerjinizi tüketebilir. Sağlık. Sağlığınızda bugün özellikle sindirim sisteminize özen göstermeniz önemli. Hafif, doğal ve lif açısından zengin besinlerle vücudunuzu desteklemek, enerjinizi yüksek tutacaktır. Ayrıca, stres yönetimi için gün içinde kısa nefes egzersizleri yapmanız faydalı olur.
Başak burçlarının genellikle strese karşı hassas yapıları olduğunu unutmamak gerek. Bu nedenle zihinsel rahatlama tekniklerine önem vermelisiniz. Akşam saatlerinde hafif yürüyüş veya meditasyon, bedeni zihin uyumunu sağlayarak sizi yenileyecektir. Aşk ve ilişkiler. Bugün ilişkilerinizde iletişim öne çıkıyor. Partnerinizle detaylı ve samimi konuşmalar yapmak, aranızdaki güveni pekiştirecektir. Başak burçları, mükemmeliyetçilik eğiliminden dolayı bazen eleştirisel olabilir. Ancak bugün daha anlayışlı ve esnek olmak ilişkinize olumlu yansıyacak. Bekarlar için ise detaylara dikkat ederek yeni insanları tanımak için uygun bir gün. Sosyal çevrenizde dikkatli ve nazik yaklaşımınız size yeni kapılar açabilir. Aile ilişkilerinde ise küçük sorunları büyütmemek ve empati kurmak huzurun anahtarı olacak. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün kendinizi daha derinlemesine anlamak ve içsel düzeninizi sağlamak için mükemmel bir gün. Öz eleştiri yeteneğiniz, sizi geliştiren en önemli araçlardan biri. Ancak bunu yapıcı ve sevgi dolu bir yaklaşımla yapmak, ruhsal gelişiminize katkı sağlar. Günün enerjisi, sizi günlük rutinlerinizi gözden geçirmeye ve yaşamınızda daha fazla disiplin ve denge kurmaya teşvik ediyor. Yeni öğrenme fırsatları için açık olun. Özellikle bilgi ve beceri geliştirme alanında atacağınız adımlar, uzun vadede sizi güçlendirecek. Meditasyon veya mindfulness çalışmaları, zihinsel berraklık ve huzur için ideal olacaktır. Başak Burcu olarak on beş Temmuz günü detaylarda kaybolma ama onları rehber edin mesajını kalbinizde tutun. Mükemmelliyetçi doğanız sizi zirveye taşıyabilir. Ancak esnek ve nazik olmayı unutmayın. Hayatın tüm detaylarıyla kusursuz olmasını beklemek yerine, akışa uyum sağlamak size daha fazla huzur ve başarı getirecek. Bugün, disiplininizle birlikte şefkatinizi de ön plana çıkarın. Bu kombinasyon size güçlü bir liderlik ve içsel denge sunacak. Başak Burçlarının bugününde detaylar, disiplin ve şefkat iç içe geçerek büyük bir başarı hikayesi yazıyor. Siz bu hikayenin hem kahramanı hem de bilge rehberisiniz. on beş Temmuz iki bin yirmi beş Salı Terazi Burcu. Saygıdeğer Terazi Burçları, on beş Temmuz Salı günü, yaşamınızda denge ve uyum temaları ön planda olacak. Bugün, çevrenizle olan ilişkilerinizde denge kurmak ve içsel uyumunuzu sağlamak adına önemli fırsatlar ve sınavlarla karşılaşacaksınız. Karar verme süreçlerinde titizlik ve adalet arayışınız sizi sosyal ve profesyonel alanlarda güçlü kılacak.
İş ve kariyer. Kariyerinizde işbirliği ve ortaklıklar bugün özellikle vurgulanıyor. Takım çalışmasına açık olmak, yeni fikirleri değerlendirmek ve farklı bakış açılarına yer vermek başarı yolunda size büyük avantajlar sağlayacak. Yönetici pozisyonundaysanız, adil ve dengeli yaklaşımlarınız takımınızın motivasyonunu artıracak. Ancak kararsızlıklarınız veya aşırı uzlaşmacı tutumlar bazı projelerde ilerlemeyi yavaşlatabilir. Bu nedenle mantıklı ve objektif değerlendirmelerle karar vermek kritik. Yeni iş fırsatları veya anlaşmalar gündeme gelebilir. Detayları dikkatle inceleyip stratejinizi iyi belirleyin. Sağlık. Bugün fiziksel ve ruhsal dengenize önem vermeniz gereken bir gün. Stres, özellikle boyun ve omuz bölgesinde gerginlik yaratabilir. Hafif esneme hareketleri, yoga veya pilates ile bu gerginliğini azaltabilirsiniz. Ayrıca dengeli beslenme ve yeterli su tüketimi vücudunuzun direncini artıracaktır. Gün içinde kısa molalar vererek zihninizi sakinleştirmek, verimliliğinizi yükseltecektir. Uyku düzeninize dikkat etmek, enerjinizi korumanız açısından önem taşımakta. Aşk ve ilişkiler. Terazi burçları için bugün ilişkilerde anlayış ve uyum anahtar kelimeler. Partnerinizle karşılıklı saygı ve sevgi temelinde yapacağınız konuşmalar, ilişkinizi derinleştirebilir. Bekarlar için ise sosyal çevrelerinde yeni ve olumlu gelişmeler söz konusu. Kendinizi olduğunuz gibi ifade etmekten çekinmeyin. Özgüveniniz, yeni tanışmalarınızda size artı puan kazandıracak. Aile içi iletişimde ise empati ve sabır, olası anlaşmazlıkların çözümünde en güçlü silahınız olacak. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün içsel dengenize odaklanmak, yaşamınızdaki enerjiyi dengelemek açısından çok önemli. Meditasyon, nefes teknikleri veya doğa yürüyüşleri, zihinsel berraklık ve huzur sağlayacak. Karar alma süreçlerinde sezgilerinize kulak vermek, sizi doğru yola yönlendirebilir. Ayrıca, adalet ve etik konularında kendinizi sorgulamak, kişisel gelişiminizde önemli adımlar atmanızı sağlayacak. Yaratıcılığınızı ifade etmek için sanat veya müzikle ilgilenmek, ruhsal beslenmenize katkı sunacak. Terazi burcu olarak, bugün dengeyi kurmak için önce kendinle barış ilkesini rehber edinin. Hem iç dünyanızda hem de dış ilişkilerinizde adaletli ve nazik yaklaşımlarınız size saygı ve sevgi kazandıracak. Bugün attığınız adımlar, uzun vadede huzur ve başarı getirici olacak.
Sakin ve kararlı olun, yaşamın size sunduğu dengeyi ustalıkla yönetin. Terazi burcunun bugününde, uyum ve denge hayatın her alanında size rehberlik edecek. Güçlü iletişim becerileriniz ve adalet duygunuzla hem iş hem özel hayatınızda saygı ve sevgi kazanacaksınız. on beş Temmuz iki bin yirmi beş Salı, Akrep Burcu. Saygıdeğer Akrep Burçları, on beş Temmuz Salı günü derinlik, dönüşüm ve güç temaları sizinle birlikte. Bugün, sezgilerinizin keskinleştiği ve gizli kalmış gerçekleri açığa çıkarma enerjisinin yoğun olduğu bir gün. Kendinizle ve çevrenizle yüzleşmek, değişim rüzgarlarını hayatınıza davet etmek için ideal bir zaman dilimindesiniz. Bu güçlü enerjiyi doğru yönlendirmek, sizi hem kişisel hem de profesyonel anlamda ileri taşıyacak. İş ve kariyer. Kariyer alanında bugün, stratejik hamleler yapmak ve rakiplerinizi analiz etmek ön planda. Gizli kalmış fırsatları fark etmek için sezgilerinize güvenebilirsiniz. Özellikle finansal konularda temkinli adımlar atmak, yatırımlarınızı ve projelerinizi sağlam temellere oturtmak için önemli olacak. Takım çalışmalarında görünmeyen liderlik vasıflarınızla öne çıkabilirsiniz. Ancak aşırı kontrolcü veya kapalı davranışlardan kaçınmakta fayda var. Çünkü iletişimde esneklik başarıyı artırır. Gizlilik ve sabır bugün sizin en büyük kozlarınız. Sağlık. Sağlığınızda bugün özellikle ruhsal dengede dikkatli olmalısınız. Stres ve yoğun duygusal dalgalanmalar bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir. Bu nedenle nefes egzersizleri ve meditasyon seansları yapmak faydalı olacaktır. Ayrıca uyku düzeninize ekstra önem vermeli, yeterli dinlenmeyi sağlamalısınız. Fiziksel olarak ise sırt ve böbrek sağlığınıza özen göstermek önemli. Gün içinde kendinize zaman ayırarak içsel huzurunuzu desteklemeniz, genel sağlığınızı olumlu yönde etkileyecektir. Aşk ve ilişkiler. Akrep burçları için bugün ilişkilerde yoğun duygusallık ve derin bağlar öne çıkıyor. Partnerinizle aranızda güçlü bir manyetik çekim olabilir. Ancak bu durum, kıskançlık ve sahiplenme duygularınızı da tetikleyebilir. Duygularınızı açık ve sağlıklı biçimde ifade etmek, ilişkide dengeyi korumanızı sağlar. Bekar akrepler için ise gizemli ve etkileyici bir enerji etraflarını sarmakta. Bu da yeni tanışmalar için cazip bir atmosfer yaratıyor. Aile içi iletişimde sabır ve anlayış, sorunları çözmede anahtar olacaktır. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün, içsel dönüşüm süreciniz hız kazanıyor.
Korkularınızla yüzleşmek, gölgelerinizi keşfetmek ve onları dönüştürmek için eşsiz bir gün. Bu süreçte kendinize karşı nazik ve sabırlı olmanız çok önemli. Psikolojik ve ruhsal derinliklerde yapacağınız yolculuklar sizi daha güçlü ve bilge kılacak. Gizli yeteneklerinizi ortaya çıkarmak ve yaşam amacınıza odaklanmak için iç sesinizi dinleyin. Spiritüel pratikler ve enerji çalışmaları dönüşümünüzü destekleyecektir. Akrep burcu olarak bugün güç, içsel karanlığın ışığa dönüştüğü yerde doğar mesajını kalbinizde taşıyın. Derinlere inmekten çekinmeyin. Gerçek dönüşüm ancak yüzleşmeyle başlar. Kontrollü ve bilinçli adımlarla hem kendiniz hem de çevreniz için olumlu değişiklikler yaratabilirsiniz. Bugün attığınız tohumlar, yarınlarınızın güçlü ve sağlam temelleri olacak. Akrep burçları, bugün hem ruhsal hem de fiziksel dünyalarında büyük bir dönüşümün eşiğinde. Bu enerjiyi bilinçle kullanmak, sizi hak ettiğiniz güce ve huzura ulaştıracak.